Merhaba, hoş geldiniz sevgili dostlar. Yengeç Burcu'na özel niyetini tut dinle yapıyoruz. Haydi bakalım niyetlerde neler var? Ee, böyle içinden çıkacak görüntüler size ne söylemek isteyecek? Hazırsanız başlayalım. Evet, niyetler tutulduysa tabii ki kanalımıza üye olabilirsiniz. Katıl butonuyla abone olan, beğeni yapan, yorum yapan elleriniz aynı derti görmesin deyip başlayalım. Kaldırdık, şöyle bir gösterelim. Bir bakalım neler var. Şimdi bir kalp görüntüsünün altında siz bekliyorsunuz ve elinizde küçük yüzdürmeye çalıştığınız bir gemi var. İlerletmeye çalıştığınız, kalpten istediğiniz bir mesele var. Duygusal da olur. Şimdi gemi çıktığı için bir iş yolculuğu yapmak da olur. E, işinle alakalı bir süreci geliştirmek istemek ya da işte maddi durumlarla alakalı. Veya işte e, hani kalbinin götürdüğü yere gitmek istemek vardır ya. Böyle bir çaban var. Kalp zaten aşağıda tutuşmuş vaziyette çıktı. Yanan bir kalp var. Yani bir şeylerin coşkusu, bir şeylerin heyecanı içinizde. Yeni şeyler yapmak isteyecek olabilirsiniz. Yeni şeyler keşfetmek isteyecek olabilirsiniz. Bu heyecanla birlikte ilişki veya iş hayatında büyük derecede ilerlemeler gözüküyor. Yani bu kalbin ucunda biriyle görüşüyorsunuz. Kapalı olduğunuz yerde elinizdeki gemiyi yüzdürmeye çalışıyorsunuz. Yani daha öncesinden bir şeyler zaten belirginleşmiş. Yaşanan şeyler olabilir, yapılan şeyler olabilir. Üstüne çıkmak, üstüne koymak istiyorsunuz burada. Ek olarak yapmak istediğin çalışmalar var. Böyle bir e, görüntünüz. İki insan böyle e, suda suya düşen bir şeyi çengelle almaya çalışıyorlar. Kayıp ol, e, pardon, kayıp olarak gördüğünüz bir şeyi tekrardan şekillendirmeye çalışmak, tekrardan orada kazanmaya çalışmak anlamını taşıyor. Eğildiğiniz yerde elinizde böyle bir çengelle oradan düşen şeyi çıkarmaya çalışıyorsunuz. Ee, hani bir anlaşma, bir ortaklık bozulduysa ya da herhangi bir durum için sıkıntı yaratan bir süreç varsa onu düzeltmeye, işte tamir etmek, düzeltmek e, ya da işte bir telafisini yapmaya çalıştığınız şeyler gözüküyor. Kocaman bir hindiniz var. Şurada çok belirgin olmayabilir ama her şeyi belli. Ben buradan görebiliyorum. Şimdi hindi ruhunda Yüksek bir güç elde etmek vardır. Düşlemek vardır. Hani düşleyerek bir şeyi hayata geçirme haliniz vardır. Çünkü geride zaten noktaladığın şeyler var. İki tane noktaladığınız şeyler var. O noktaladığınız şeyler neticesinde bir şeyleri bitirip başka şeylere başlama heyecanı yaşayacak olabilirsiniz. Burada hani o gücü de elde edeceğinizi söyleyelim. Altta böyle başınıza bir taç geçirilmiş gibi. Bakın orada yine gemi var. Demek ki siz bunu eyleme döktükten sonra yapacağınız şeyleri başarı olarak göreceksiniz. Böyle bir görüntü. İki tane yol var. Biri size ait, biri bir başkasına ait. Ee, ama iki kişinin hani e, aynı yola girmek istemesi, işte evlenmek istemesi, aynı iş yerinde çalışmak istemesi ya da işte aynı yerde bulunduğunuz biriyle böyle bir çekimin başlama süreci söz konusu olabilir. N, R, A, E harfi olan bir e, kişi veya bir durumla bir bağlantı kurulmuş olarak görünüyor. Bunu söyleyelim. Ortak başarılar var aslında hep. Ortak çalışmalar ve ortak başarılar iki kişiyi veya daha fazla kişiyi mutlu edecek diye hissettim. Şurayı şöyle bırakmışsın. Bura geçmişinde toparlayamadığın bir süreç. Bunun için ya da işte akılda, fikirde, kalpte halen e, yarımlığını hissettiğiniz, eksikliğini hissettiğiniz bir şey var ama burayı böyle bırakıp başka bir duruma yönlenmişsiniz. Hani burayı bitirdin mi? Bitirdiğin şey çok daha farklı. O içinde tuttuğun, sonrasına bıraktığın ya da belki birazcık oluruna bıraktığın şey çok daha farklı. İki rakamı O, I, F, C, Ç harfi, N, E harfi olan bir de K harfi çıktı. Birine karşı bir e, aşk hissetmek, duygusal bir şey hissetmek, oraya yoğunlaşmak anlamını taşıyor harfleriniz bunlar. Yani iki aşk e, ya da işte kalben çok istediğim bir şey de olabilir ama tamamıyla duygusal ve aşkla alakalı durumlar için çaba gösterdiğinizi gösteriyor. Belki çocuklarınızın hani bir takım e, duygusal ya da evlilikleriyle alakalı süreçler için çaba verdiğinizi ya da bilhassa kendiniz için olabilir. Görünüyor. Haydi süzdürelim burayı. Niyetler tutulsun. Biraz şöyle düşüreceğim. Net şeyler çıksın. Biz de net ifadeler kullanalım. İki istek var. <clears throat> İki isteğinde birincisi zaten böyle kalıplaşmış bir şey. Vazgeçmediğin, sürekli üzerinde durduğun, istediğin, yani dilinden düşürmediğin bir şey. İkincisi böyle henüz böyle bir engel taşıyan e, ya da işte bir parça pürüz yaratacak bir şey olabilir ama o pürüzleri de aşabilirsiniz diye hissettim. Evet.
Küçücük bir hilal var. Tersten e, görünen bir hilaliniz var. Bu duygusal e, ya da romantik bir zaman geçirileceği yönünde bir mesaj veriyor. Ya da gelgitler bu ara çok fazlaysa bu gelgitleri yok etme anlamını taşıyor. Yine bakın el birliğiyle çabalar var. Görebiliyor musunuz? Herkes birbirinin elinden tutmuş. Yani e, dünyevi meseleler, dünya ile ilgili uğraşmalar, hayatınızla ilgili uğraşmalar için çalışmaların organize şekilde yapıldığı ya da birçok grup içerisinde yer alabileceğinizi söyleyen görüntüler var. Evet, hadi tarot yapalım.
Evet, bakalım, bakalım neler çıktı. Şimdi sevgili dostlar, böyle huzursuz olmak, uykusuz zamanlar geçirmek, birazcık düşünce hapishanesi var gibi, oradan çıkamamak. Ama orada noktalayacağınız bazı şeyler bakın bu durumunuzla alakalı olabilir. Size huzursuzluk veren, uykusuzluk yaşatan bir durum var. Kılıç dokuzlusu düşünsel anlamda çok çabanızın olduğunu söyleyen bir görüntü. Yani çabalarınızın boşa gittiğini de düşünüyor olabilirsiniz. Halen hani bir problemin çözülmemiş olabilir ve bu yüzden dolayı e, uykusuz zamanlar geçiriyor olabilirsin. E, birazcık burada tabii kadere küsmek de var. Ama e, şimdi baktığımız zaman ağır yükler yüklenmişsin bir kere. Sorumlulukların fazla ama sen bu sorumlulukların bilincini taşıyarak bunu e, bilinçlenmişsin diyeyim ya da bilinçli olarak bu sorumlulukları almışsın. Evet, duygusal olarak duygusal hayatınızın önünde bir takım perdeler var ya da işte bir takım zorluklar var. Ama bu süreci, yani bir engel var ama o engelli durumu da aşacağınızı söyleyen iki kart geldi. Yani şimdi burada e, yakın birinden bir ihaneti görmüş olabilirsin. E, ya da işte kayıp olarak zaman, maddi çabalarının belki karşılığının olmaması e, birazcık o inşa ettiğiniz durumu bozmuş olabilir. Ama burada kule kartında bakın değişimler var. Yine <clears throat> bakın bir tilki geldi. Tilki tehlikeli bir e, durumdan, dikkat gerektirici bazı durumlardan, yalanlardan, belki hani bir şey canınızı çok yakmış, acıtmış olabilir. Yalnız yanlış yapabileceğiniz bazı davranışlardan bahsederken sen tamamıyla e, perspektifini değiştireceksin. Yani hayata olan bakış açınızda yeni bir perspektif kazanacaksınız. Bu olaya yüklediğiniz anlam çok daha farklılaşacak olabilir. Yani hedefe git- gitmek için uygun koşulların oluşmasını bekliyorsun. E, artık o e, pürüzler, taşlar diyeyim ayağınıza değen kalkıyor. Ve sorunlarınızdan aslında kaçmayan, yüzleşen bir insan olarak çıktınız. Bu çok güzel. Yani halı altına süpürülen şeyler yok. Ya maddi sorunsa maddi, duygusalsa duygusal, başka bir şeyse başka bir şey. Kabulleniyorsun. Ya da kendin, e, kendine de eleştirini yapabiliyorsun. Geçmişini şu an adil bir şekilde eleştirip e, oradaki problemleri e, görebiliyorsun. Bunları söyleyelim. Ya da kendi yaptığınız, sergilediğiniz o tutumları, davranışları, kararları şu an e, net şekilde görebiliyorsun.
Ama işte şöyle geldiğim zaman mücadeleci bir tutum var. Hindi ruhunda da yüksek güç elde etmek dedik bakın. Yine <clears throat> demir atmak istiyorsun. Demek ki kalıcı şeyler peşindesin. Yani bir var bir yokla uğraşamayacak kadar hani güçlü bir yapınız var. Yani bir şey varsa var, yoksa yok. Yani o belirsiz süreci kabul eden bir yapınız yok zaten. Çünkü siz de net bir kişilik olarak çıktınız. Ve bir kişi aracılığıyla yeni görüşme imkanlarının <coughs> affedersiniz. <coughs> Yeni görüşme imkanlarının kazanılacağını söyleyen kartlarım gözüküyor. E, bu aralar çok duygusal olabilirsin. Evet, e, daha öncesinde böyle kendinizi hapishane olarak yaptığınız düşün, e, düşünceler e, ya da işte artık e, şu olaya benim e, toleransım yok dediğin e, bir şeyler var olabilir ama o kalp yumuşuyor. Bir şeyleri esnetiyorsun. Kendin için koyduğun kuralları çevrendeki insanlarla o e, bağını değiştiriyorsun. Zaten manevi güç kazanmak var bakın. Yıpratıcı bir dönem bitiyor sizler için. Eğer eski neşem, eski keyfim, eski mutluluğum, eski sağlığım yok diyorsanız, neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğuna sevin. Bakın elinde de tılsım tutuyor. Ve kule kartında biz dedik ki maddi bir şey kaybedilmiş olabilir. Sen her ne kadar şu an kayıplarım var ve yerini dolduramam diye düşünüyorsan düşün. Yani burada telafisini yapabileceğini söyleyen kartlar çıktı. Duygularımdan emin değilim. İşte hani bu sizi bitiriyor olabilir. Yani bu kişi belirsizlik yaratıyor. Ve sizin net bir kişilik olduğunuzu söyledik. Ya da net şeyler, kalıcı şeyler istediğinizi söyledik. Bir var bir yokla uğraşamayacak bir potansiyelinin olduğunu söyledik. Ve sadece bir şeyleri hayallerde bırakmak, düşlerde bırakmak istemiyorsunuz. Bu sizin için zaman kaybı gibi gözüküyor. Ve e, şimdi bir sürü olasılık var. Yeni olasılıklar e, doğacak olabilir ilişkinizle alakalı. Ve yine duygusalsın. Yani şimdi e, ben duygusal değilim. Çok e, şey tarafımı e, gösteriyorum artık. E, hani böyle zaten bir düşünce duvarı var. Aranıza ördüğünüz bir set olabilir. Yani artık buraya, bu çizgiyi geçemeyecekler. Artık şu, şu noktada ben olaya müdahale edeceğim diye olabilirsin ama alt şeyde yatan e, böyle güvenerek çok güzel bir şeyler yaşan, e, yaşamak istemek, e, cesaretlenmek, karşı taraftan da o e, cesareti görebilmek, o duygusallığı, o yakınlaşmaları e, görebilmek isteği var.
İnşallah sadece evet tilkilikleri de olmuş yani. Şimdi olmamış diyemem. Bazı yalanlarını görmüş olabilirsin. Yanlış yaptığı bazı şeyler, size uymayan tavırlar görmüş olabilirsin ama sadık enerjiler işliyor sonrasında. Ha, ne derece güvenirsin, güvenemezsin orası e, bilinmez ama bu enerjiyi yansıttıktan sonra siz tekrardan duygusal yapınıza döneceksiniz. Evet sevgili dostlar, sizler için yorumumuzu yaptık. Keyifli, mutlu, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.